Güzellik yastığı. Gerçekten işe yarıyor mu? İşte bilmeniz gerekenler. Sabah çizgilerinin sebebi sizce ne? Yan yatmak, gece boyunca yüzünüzü yastığa bastırarak cildin bükülmesine neden olur. Bu da sabahları o dikey çizgilerle uyanmanıza yol açar. Botoks bu işi çözer mi? Hayır. Botoks mimik kırışıklarını hedef alır. Ama gece boyunca süren baskıya karşı yetersiz kalabilir. Güzellik yastığı ne yapar? Yüzünüzü doğru konumlandırır. Yanak ve göz çevresini destekler, çene ve alın kısmını korur. Böylece cilt sıkışmaz, bükülmez. Sadece cilt için değil. Bu özel yastık aynı zamanda boyun ve omurga hizalamasını da destekler. Yani hem sağlıklı hem estetik. İpek yastık kılıfları yeterli mi? Hayır, saten ya da ipek kılıflar cilde faydalı olabilir ama tek başına cilt üzerindeki 5 kiloluk baskıyı azaltamaz. Yan yatanlar dikkat! İngiliz Uyku Derneği'ne göre insanların %69'u yan yatıyor. Yani bu problem düşündüğünüzden daha yaygın. Uzun vadede ne olur? Uyku kırışıklıkları kalıcı hale gelebilir ve ifade kırışıklıklarını daha da belirginleştirebilir. Güzelliğiniz için sadece gündüz değil, gece neye yaslandığınız da önemli. Güzellik yastığı, yaşlanma etkilerini geciktirmede sessiz ama güçlü bir yardımcı olabilir.